Ay çok geç kaldım. Hemen arabaya bineyim. İşte oldu. Hemen çalıştırıp yola çıkayım. Tamam anneciğim, geliyorum, yetişeceğim. Ah bacağım, bacağım. Ay kolum çok kötü. Ağrıyor. Ah kolum, merak etmeyin. Hemen ambulans arıyorum. Ah. Alo, ambulans mı? Çok kötü kaza oldu. Ay, buraya gelebilir misiniz? Aa, kolum. Aradım ambulans. Şimdi geliyor. Hemen. Tamam. Ah, bacağım.
Evet, bu hastalık için de bu ilaçları yazarım.
Doktor, doktor.
Aa, ne oldu? Gelin buyurun, hemen bekliyorum.
Doktor, doktor yetiş. Ayağım kırıldı galiba.
Tamam, merak etmeyin. Hemen sedyeye yatın bakayım. Burası acıyor mu hanımefendi?
Ay çok acıyor.
Tamam. Burası acıyor mu?
Evet acıyor.
Peki ayağınız?
Orası çok acımıyor.
Peki şöyle?
Acıyor.
Tamam. Kırılmışa benziyor. Merak etmeyin. Tedavi edeceğiz. Alçı takacağız. Bir aya kalmaz da geçecek.
Ne? Bir ay mı? Ben bir ay alçıyla mı gezeceğim?
Evet, merak etmeyin. Yumuşak bir alçıdır. Sizi çok zorlamayacak. Evet, işte takıyoruz. Hiç merak etmeyin. Acıyor mu hanımefendi?
Evet.
Merak etmeyin. Sancısı birkaç güne geçer. Bir aya kalmaz da iyileşirsiniz.
İnşallah.
Sizinle kaza yapan birini daha getirdiler. Onun da kolu yaralıydı. Ben şimdi onu muayene etmeye geçiyorum. Siz burada dinlenin.
Tamam.
Evet hanımefendi, siz de şu sandalyeye oturun. Kolunuzu muayene edeyim.
Ah bu mu?
Evet hanımefendi, oraya oturun.
Benim bacağım gitti, senin de kolun. Çok ağrın var mı? Trafik kurallarına dikkat etseydik böyle olmazdı. Çok fazla ağrım yok ama çok fazla acıyor. Bundan sonra asla hızlı gitmeyeceğim zaten. O ne demek? Ben bir daha araba kullanmayacağım.
Evet, kolunuzu önce bir muayene edelim.
Ay, ay, ay.
Acı var mı böyle?
Böyle acı var evet.
Tamam. Sizin kolunuza da bir merhem süreceğim ve sargı saracağım. Birkaç gün bu kolunuzu kullanmayacaksınız. Diğer kolunuzla işlerinizi halledebilirsiniz.
Ay tamam.
Merak etmeyin. Birkaç güne düzelecek kolunuz. Kırık yok en azından. İncinmiş sadece.
Tamam.
İşte oldu. İkinizin işlemi de bitti. Barbie, yalnız sana koltuk değneği vereceğim. Bir ay boyunca koltuk değneğiyle işlerini halledersin.
Tamam.
Koltuk değnekleri canını hiç acıtmayacak. Bütün yaşam standartını kolaylaştıracak şekilde dizayn edildi. Kullanmakta zorlanmayacaksın yani.
Tamam doktor hanım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim Barbie'cim. Bundan sonra araba kullanırken çok dikkat edin. Hız yapmayın sakın. Trafik kurallarına uymayı da unutmayın.
Zaten bir daha hiç hızlı kullanmam.
Tamam. Gel hadi sana koltuk değneklerini vereyim. İşte koltuk değnekleri bunlar Barbie.
Peki nasıl takacağım bunları?
Bir tanesi bir koltuğunun altına, diğeri diğer koltuğunun altına. Gel göstereyim ben sana şimdi.
Böyle mi doktor hanım?
Evet Barbie'cim, çok güzel oldu. Rahat yürüyebiliyor musun?
Evet.
Tamamdır. Bir ay boyunca bunları kullan.
Tamam.
Hadi bakalım, iyi günler size.
İyi günler size de. Ben de gidiyorum doktor hanım. İyi günler.
Tamam Chelsea'cim, eczaneden ilaçlarını almayı unutma. Bir ay boyunca kullanacaksın o ilaçları.
Tamam.
Evet, bu hastalar da gittiğine göre bilgisayarımın başına geçebilirim. Yorucu bir gün daha bitti. Bilgisayardaki işlerimi halledeyip ben de eve gidip dinleneyim artık. Ne kadar çok trafik kazası geldi bugün. İnsanlar trafik kurallarına uymadığı sürece bu kazaların biteceği yok.
Of, bunlarla yürümek de çok zormuş. Sonunda geldim eve. Yatağa yatıp çok güzel bir uyku çekmek istiyorum sadece. Bugün de böylece bitsin artık.